Hırkamıza başlayalım. 1,5-2 yaş arası olabilecek bir hırka yapıyoruz. Bebe yünü kullanıyorum ben. 330 metrelik ince bir ip kullanacağım. Yakasından başlayacağız. Yakadan başlama. 94 ilmek atalım. Şimdi ceketimizin model kısmına başlayacağız. Ceketimizde yaka kısmı şey olmayacak. Hani haroşa ya da bir ters bir düz olmayacak. Normal pirinç modelini uygulayarak yapacağım. Yaka da yapmayacağım zaten. Sonradan tekrardan diş çıkarıp yaka öreceğiz. Şimdi modelimize başlayalım. Bu sıramızda bir ters bir düz olarak ilk sıramızı gideceğiz. Bir ters bir düz olarak bu sıramızı bitirelim. Şimdi modeli başlıyoruz. Önde 8 tane kenar manşeti bir ters bir düz yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8 tane kenar manşetimiz. Şimdi ön için 11 tane ilmek koyacağız. Ama örneğimiz pirinç modelinden şey olduğu için, oluştuğu için tersin üstüne düz, düzün üzerine ters uygulamamız gerekiyor. Şimdi sırada düz var. Bunu ters yapacağım. Ters. Tersin üstüne düz, ters, düz. Hani düzün üzerine ters, tersin üzerine düz yapacağız. Örneğimiz bunda. Arkada da önde de her zaman bu modeli uyguluyoruz. Bunun adı pirinç modeli. Şimdi 2, 4, 6, 8 tane kenarımız vardı. 2, 4, 6, 7, 8, 8, 9, 10 ve 11 tane ön için ilmek ayırdık. Şimdi burada iki tane düz gidecek. Bu iki tanenin kenarından gizli ilmek olarak arttıracağız. İsterseniz şöyle dolayıp da ilmek de yapabilirsiniz. Ya da ben şu bir tane yandakinin kenarından bir ilmek çıkarıp takıyorum. Şöyle bir tane arttırmış oldum. Bu iki tane düz gidecek. Örneğin arttırma yerlerimizin kenarı. Bir tane de buradaki kenardan bir tane çekip doluyorum, bunu örüyorum. Kol için arttırdım bunu. Şimdi kol için ise 10 tane arttırdığımızı saymıyorum. Şimdi 10 tane öreceğiz. Yine tersin üstüne düz, düzün üzerine ters yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kola ilmek ayırdık. Şimdi yine bir tane buradan ilmek çıkarıp takıyorum.
Şöyle, bu da kol içinde. Bu iki tane düz gidecek. Bir de bunun arkanın kenarından bir tane çektim, taktım. Bunu öreceğiz. Bu arkada 28 tane olacak. Yine modele uygun olarak yapalım. Ters olarak başlayacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi yine iki tane düz gidecek olanın kenarından 28 tane arkaya ördük. Şimdi arkanın arttırmasını yapıyorum. Bunu sıra örneğe göre yapacağım. Düzdü. Şu anda ters örmem gerekiyor örneğe göre. Bu iki tane düz gidecek. Bunun hemen yanından kol için bu sefer arttırım yapıyorum. Bu arttırdım. Kol içinde 10 tane öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Kol içinde 10 tane. Bir tane kenarından şimdi arttırım yapacağız. Ve iki tane düz öreceğiz. Şimdi yine bu kenardan vücut için arttırım yapacağız. Modeline uygun örmemiz gerekiyor. Bu ters olacağı için bu da düz olması gerekiyor. Bu arttırdığımız. Şimdi kol için 11 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane de ayırdık. 2, 4, 6, 8 tane de kenar manşetimiz kaldı. Örneğimizde arkada da önde düzün üzerine ters, tersin üzerine düz. Bunu dikkatli uyguladığımızda çok kolay bir model. Şimdi şey yapalım. Manşetin kenarını yapalım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İlk sıramızı bitirdik, ayarladık. Arkada tersin üzerine manşetlerimiz aynı, bir ters bir düz olacak. Öbür örneklerimiz tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Arttırdıklarımızı ona göre uygulayalım. Başa kadar gelelim. Bu sefer ilik evini açacağız. Şimdi hem ikinci arttırmamızı yapacağız hem de ilik evini açacağız. 8 tane vardı. Buradan 2, 3, 4 tanesini ördüm, doladım. Bir tane kesme yapmam gerekiyor. İkisini bir alarak kestim. Bir ilik evini açmış oldum. 2, 4, 6 oldu. 7, 8. Şimdi normalde 11 taneydi. Bir tane de arttırdık. 12 tane önde olması gerekiyor. Yine aynı modelleri uygulayalım. Unutmayalım pirinç modelimizi. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 2 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane önde modelimiz oldu ikinci şeyde. Şimdi yine artırmamızı yapıyoruz. Bunun kenarına bir tane takıp örüyorum. Modeli denk gelecek şekilde düz de bitmişti. Ters de ördüm şimdi. İki tane de düzümüzü öreceğiz. Şimdi bir iki şeyde insan şaşırıyor. Hem arttırma hem bir ters bir düzler. Ama bir iki arttırmadan sonra düzene binecektir artık bu iki tane düz gözükünce daha güzel yapabilirsiniz. Şimdi yine bir tane arttırmamızı yapalım kol için. Şimdi denk gelecek. Düz, ters, düz, ters olarak öreceğiz. Ters olarak ördüm. Şimdi 2 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Bir tane de bu kenardan arttırıyorum. 14 oldu. Şimdi yine iki düzümüzü yapıyoruz. Şimdi arka için arka 28'di. Bir tane arttırdık. Birer tane 30 oldu. Şimdi yine birer tane arttıracağım. Tersle öreyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arka şimdi 32 sıra olacak. Bunu buraya kadar örelim arkayı. Arka 32 oldu şimdi arttırdığımızla birlikte. İki tane düzümüzü öreceğiz. Yine bir tane kol için arttırmamızı yapalım. Düz ters olacak bu da. Ters, düz, ters, düz olarak kolda 12-14 tane olmuş olacak bu sefer. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bir tane de arttıracağım. 3, 14. İki tane de düzümüz. İsterseniz daha kolay yapmak için bu iki tane düzün yanına ayraçlar takabilirsiniz, ip takabilirsiniz. İki tane düzün kenarlarında arttırma yerleri belli olsun diye. Şimdi ön içinde bir tane bu taraftan arttıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane olacak. Önde de 8 tane de kenarımızı yapıyoruz. Artık böyle devam edecek. Tek dikkat etmeniz gereken düzün yanında modelleri uygularken terse mi düze mi denk gelecek hani bu pirinci. Arkada da önde de tersin üstüne düz, düzün üzerine ters yaparaktan artırmalarımıza devam edelim. Kolumuzun arttırmalarını, vücudun arttırmalarını bitirdim. Toplam 23 ilmek arttırmış olduk. Şöyle ölçünce 15 santim oldu. 2 yaş için bu uygun. Önleri, arkaları ipliğe taktım. Bunlar sonra örülecek. Kolun da bir tanesini ben ördüm size göstermek için. Toplam 58 ilmeğimiz var kolda. 58 ilmeğimiz var. Bu 58 ilmeği manşete kadar 3-4 santim aralıklarla 3 defa keselim. Bir burada, bir burada, 2, bir de burada 3 defa iki yönlü keselim. Boyunun ölçüsünü söyleyeyim size. 20 santim kadar örelim. Kolumuzun uzunluğunu tamamladım. Şimdi manşet kısmına geçeceğim. Şurasını yapacağız bir ters bir düz olaraktan. Şu anda elimizde 52 ilmeğimiz var. Bunu 45 ilmeğe düşüreceğiz. Aralarda 7 ilmek keseceğiz. 3 numara şişe geçiyorum. Şöyle ikisini bir alaraktan bir defa kesmiş oldum. Bir ters bir düz olarak örüyoruz. Şöyle ikisini bir aldım, yine 2 oldu.
Şöyle 3 oldu. Bunu bir ters bir düz olarak, arkada da bir ters bir düz olaraktan 45 ilmeğimizi 2 santim boyunca örelim. Düz olarak keselim. Kollarımızı bitirdik. Şöyle. Şimdi bedene başlayacağız. Bedenin iplerini taktım. Arkayı da taktım. İlik evlerini açmayı unutmayalım. Her 6 veya 7 santimde bir tane ilik evi açacağız. Buradaki giden iki tane düzün bir tanesini kola vermiştik. Bir tanesini de bedene verdik. Arttırma eksiltme yapmadan ilmeklerimizi pirinç modelimize uygun olarak örelim. Hırkamızı bitirdim. Hırkamızın boyu koltuk altından itibaren 22 santim boyu oldu. 22 santim ördükten sonra 3 numaralı şişe geçtim. 3 santim de kenar kısmını ördüm. 3 numara şişle bir ters bir düz olarak artırma eksiltme yapmadan sonra düz olarak kestim. Kollarını diktim, düğmelerini diktim. Şimdi yakaya geldik. Yakayı şöyle zaten ilmek alınacak yerlerde gözüküyor. Her ilmekten bir tane şey çıkaracağız. İlmek mesela bir düzden bir tane çıkarttık. Şimdi bir testten alınacak yerlerde gözüküyor. Bak şöyle ilmekler gözüküyor. Bunun üstündeki ilmeği alacağız. Her ilmekten birer tane alacağız. Böylece takalım. Sonra örmesine başlayacağız. İlmeklerimizi taktım. 3 numara şiş kullanacağız. İlk sıra biraz zor örülecek. İlmekler sık olduğu için. Şimdi 2 düz 2 ters olarak bu sırayı böyle gideceğiz. 2 düz 2 ters olarak bu sırayı örelim. 4 sıra 2 ters 2 düz olarak ördüm. Şimdi ikinin arasından bir tane, düzlerin arasından bir tane arttıracağım. Birinci düzümüz, ikinci düzümüzün arasından bir tane çektim. Gizli arttırma yapın burada. 2, 3 tane oldu. Terslerimizi normal öreceğiz. Düzlerimizin arasından bir tane çekip arttıracağız. Düzlerimizi 3 tane yapıyoruz. Terslerimiz yine 2 tane kalacak. Bu arada şöyle yapın. Tersinden örneği kurun. Hani ki çevirdiğimizde düze denk gelsin şöyle.
Böyle bir tane düzün arasından çekiyorum. Düzlerimiz 3 tane olacak, terslerimiz 2 tane olacak. Bununla birlikte 4 sırada böyle örelim. Ondan sonra bu sefer düzlerin arasını, 3 tanenin arasını dörtlü yapacağız. Öylece boynun uzunluğuna karar verin. Birer birer arttırın. Ne kadar isterseniz o kadar arttırın.